Mochi'nin karnı ağrıyor. Mochi Mochi'nin göbüşü. Mochi Mochi'nin göbüşü yok. Mochi Mochi Mochi. Ne? Döverim kamerayı. Bu kamerayı döveyim ben. Bu kamerayı döveyim. Niye beni çekiyorsunuz? Bu kamerayı döveyim. Bu kamerayı döveyim. Aa! Bu kamerayı döverim. Bu kamerayı döverim. Döverim. Döverim de döverim. Döverim de. Döverim de döverim. Hadi kalkın yürüyelim.
Dur dur yapma.
Ama anne dövelim de dövelim. Kalkın da yürüyelim. Kalkıp da yürüyelim. Hadi yürü yürü.
Çekme kolunu çekme. Çok çekme.
Hadi mochi mochi yürü. Hadi mochi mochi yürü. Mochi.
Mochi devuracaksın hadi.
<laughs> Hadi mochi. Hadi hadi mochi mochi. Mochi uyudu.
Ada yapma de.
Meçik.
Yapma. Yapma. Yapma.
<laughs> Tam, tam düşecekti.
Yapma. Yapma.
Mochi uyumak istiyor. Mochi uyumak <laughs> istiyor. Mochi cing cing. Mochi cing cing.
Hadi gel. Hadi al da gel.
Mochi cing.
Hadi al da gel.
Miçi miçi merdivenden iniyor Miçi.
Buyursun. Zeynep. Al da gel. Düzgün al.
Ve Miçi yuvarlanır.
Gel kızım hadi uyu.
Miçi'nin annesi. Ve Miçi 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 Miçi.
Hadi hadi hadi.
Miçicik Miçicik. Miçicik Miçicik takip. Miçicik takip takip ediyoruz, takip ediyoruz. Möçügü möçügü ayağına kağıt yapışmış, ayağına kağıt yapışmış. Mıç mıçın mıç mıçın. Şimdi mıç mıç ile Mochi'ye giriyoruz. Mochi'nin beşik. Mochi'nin beşiği nasıldır? Mochi'nin beşiği böyledir. İşte Mochi beşiği, işte Mochi beşiği. Mochi'nin beşiğine giriyoruz. Mochilik. Dur Mochi kafasını soktuk kameraya. Meçik. Meçi meçi ile sallanıyoruz. Meçi meçinin beşiğinin içi burası içi. Meçi meçi Zera. Emziksiz kameraya gözükemezsin. Al emziğini. Meçi Zera. <laughs> Ay ağzıma geldi. Meçi meçi yatıyor, meçi meçi uhluyor, meçi meçi yuhluyor. Meçi meçi yuhluyor, meçi meçi, meçi meçi.
Kızım, bir getir çocuğu sallayayım da kapıyı götüreyim bak hadi.
Miçi miçi sallanıyor zaten.
Kızım beş beş sallanıyor, sen öyle yapma. Zeynep kenarları açılır. Kudurma.
İşte Miçi.
Yan sallanıyor, beşik açılır herhalde kenarı. Niye duymuyorsun kızım?
Meçik.
Çık şuradan.
Meçik çıkalım mı? Gel çıkalım.
Kocaman da bir olsun.
Gel Miçi.
Çalı kılığına girebiliriz. Kimse göremez. Hızlıca İlva'yı alıp kaçabiliriz.
Gel. Gel. Gel öleceğim.
Onlara gerçek Viking savaşçılarının kimler olduğunu göstereceğiz dostlarım.
Annemi geri almak için krala hazinemizi versek olmaz mı?
Bu da iyi fikir Vicky. Ben de tam bunu söyleyecektim.
Emziğini al. Moç.
Hiçbiri yok. Beş parasız kalmadı.
Ah! Gel. Ölürsün. Tamam. Bu iş burada bitmez.
Fena sayılmaz.
Kızım şunu getir annem de hadi.
Tamam almaya çalışıyorum zaten de gelmiyor çöplüğü.
Nereye soktun ki gelmesin? Allah aşkına.
Kilitliyim şunu.
Hadi.
Tamam Miç Miç. Gelebilirsin. Gel. Gel.
Büyük Viking savaşçıları için yenilmez bir zırh mı dedin sen? İşte çok işime yarar.
Gel. Gel. Gel alma bir şey gel alma bir şey gel. Ya gel Mochi. Ama.
Dediler çabuk
Gel. Gel. Gel.
Şu ana kadar gördüğünüz sırtların en güzeli değil mi bu?
Yoksa.
Daha önce böyle bir hiç gördünüz mü? Üstelik çok da hafif. Sanki bir kuşun tüyünden yapılmış. Eminim güzelliği sizi de büyülemiştir. Tek bakışta takdir etmek zordu. Bunu çok iyi biliyorum ben.
Yeter hadi hadi.
Evet.
Hadi. Sen.
Oo Mochi. Miçi miçi. Hayır Miçi. Miçi'nin götü pısırtı pısırt pısırt. Miçi miçi. Miçi miçinin maceraları biter. Macı macının maceraları. Maçı macının maceraları.
Hadi.